Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Instagram hesabımızda oluşturmak istediğimiz bir canlı yayını nasıl planlayabiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle profilime bu şekilde geldiğimde yukarıdaki artı simgesini tıklayıp buradan canlı kısmına tıklayacağım. Canlı kısmına tıkladıktan sonra burada canlı yayın arayüzü bu şekilde karşımıza çıkıyor. Burada sol kısımda en altta takvim simgesi var, zaten planla diyor. Buradan takvim simgesine tıklayacağım ve burada canlı video ayarlarımı düzenlediğim kısım. Burada üst kısımda video başlığı diyor. Dilerseniz bir başlık ekleyebilirsiniz canlı yayınıza. Ben burada canlı diye bir başlık ekleyeyim mesela. Daha sonrasında alt kısımda başlangıç kısmı var. Burada oluşturmak istediğimiz, yani planlamak istediğimiz canlı yayın için bir tarih belirleyeceğiz. Burada tabii ki dikkat etmemiz gereken şu anda oluşturduğumuz tarihten itibaren 3 ay ile şu andan itibaren de 1 saat arasında bir zaman seçebileceğiz. Burada alt kısma kaydırdığımda ben örnek veriyorum. 6 Ekim Cuma günü saat 20.00'da planlamak istiyorum. Burada bitti dedikten sonra burada zaten başlangıç kısmında burada oluşturmak istediğim tarih gözüküyor. Burada tekrar tıkladığınızda tekrardan tarihi düzenleyebiliyorsunuz. Alt kısımda hedef kitle kısmı var. Burada bende hedef kısmı herkese açık ve burada alt kısımda planlanmış canlı videonun profilde görünecek diyor. Burada ben canlı videoyu planla diyeceğim alt kısımdan. Planla dedikten sonra burada canlı videomuz bu şekilde planlandı. Burada dilerseniz paylaş kısmı ile beraber hikayenizde veya gönder olarak veya farklı bir uygulamalarda paylaşabilirsiniz. Burada şimdi değil diyeceğim. Şimdi değil dedikten sonra burada zaten biraz bekledikten sonra profilimizi bu şekilde canlı yayın planlaması gözükecek. Diğer kullanıcılar artık bizim profilimize girdiğinde bu tarihte artık benim canlı video oluşturacağımdan haberdar olacaklar. Daha sonrasında bunun üstüne tıkladığımda en başta düzenle kısmıyla beraber canlı videoyu herhangi bir şekilde düzenlemek istersek buradan tekrardan başlığından tutun takvimine kadar veya hedef kitleye kadar burada düzenleyebiliyoruz veya canlı videoyu iptal et kısmıyla beraber oluşturmuş olduğunuz, planlamış olduğunuz yani canlı videoyu iptal edebiliyorsunuz. Tekrardan alt kısımda da gönderi olarak paylaş, hikayede paylaş veya bağlantı olarak paylaş kısmıyla beraber artık bu canlı videonuzu diğer insanlarla artık bu gönderi olarak, hikaye olarak veya bağlantı olarak paylaşabileceksiniz. Artık dediğim gibi burada iptal etmek isterseniz veya düzenlemek isterseniz en baştaki düzenle kısmıyla beraber buradan ben canlı videoyu iptal et diyeceğim. Tamam dedikten sonra artık oluşturmuş olduğum herhangi bir canlı video kalmayacak ve canlı video artık iptal etmiş olacak. Dediğim gibi gösterdim ayarlarla beraber daha sonrasında kendiniz dilediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Instagram'da oluşturmak istediğiniz bir canlı yayını nasıl ileri bir tarihe planlayabilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz.